Herkese yeni bir günden merhaba diyorum. Hobilerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Videoma başlamadan önce sizlere sağlık, mutluluk, huzur diliyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz o tığ işi bebek patiğini göstereceğim inşallah bugün. Gördüğünüz gibi çok şeker. Bu patik 6 ayla 1 yaş arasındaki bebekler için uygundur bu ölçüler. Arkadaşlar şimdi başlayalım inşallah. Malzemelerden de bahsedeyim. İki renkte bir ipe ihtiyacımız var. Benim elimde bulunan lif ipiyle yapacağım ben arkadaşlar. Siz de elinizde herhangi bir iple, istediğiniz bir iple yapabilirsiniz. Ve 2 numara tığa ihtiyacımız var. Bir tane de makasa ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi başlayalım inşallah. İlk önce sihirli halka yapmak için ipimi orta parmağıma doluyorum ve içinden tığımı geçiriyorum. Ve bir tane sık iğne yaptıktan sonra bırakıyorum ve onun üzerine 2 zincir çekiyorum. Bu halkamın içerisine 12 tane ikili trabzan dolduracağım. O halkanın içerisine 12 tane ikili trabzan dolduralım. 12 tane ikili trabzanı doldurdum ve birleştiriyorum. Bir sıraya çıkarken 3 zincir çektim ve her trabzanın başına 2 defa batarak ikili trabzan yapıyorum. Yani sayım 12'den 24'e çıkacak arkadaşlar. Her trabzanın başına 2 tane ikili trabzan yapıyoruz ve 24 tane o ikinci sıramızı ikili trabzanla tamamlıyoruz. Üçüncü sırama 3 zincirle yukarı çıktım ve bu sırada da ilk başta çiftle başlıyorum ve 2 tane tek yapacağım. 1 2 2 tek, üçüncüye çift batıyorum. 2 tane tek, üçüncü trabzana da çift batıyorum ve bu üçüncü sıramı da 33 tane trabzanda tamamlayacağım. Üçüncü sıramı da 33 trabzanla tamamladım. Sayalım. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 33 ve üçüncü sıramı da baştaki trabzanın tepesinden sabitliyorum ve bu ipimi burada kesiyorum. Şu görmüş olduğunuz burun kısmını tamamlamış oldum. Şimdi beyaz ipimi takacağım. Beyaz ipimi alıyorum. Bir zincirle buraya sabitleyeceğim. Ve 3 zincir çekiyorum. Her trabzanın tepesine bir tane olmak üzere, yani 33 trabzanımı tekrar edeceğim. Bu ipimi de alttan gizleyerek götürüyorum. Her trabzanın tepesine birer tane batarak 33 tane trabzanı yapacağım. Birinci sıramı tamamladım ve üzerine burada görmüş olduğunuz beyaz kısmı 1, 2, 3, 4 sıra 33 tane trabzanı tekrarlayacağım. 1, 2, 3, 4 sıra 33 trabzanımızı ördükten sonra bir zincir çekiyorum ve bu ipimi de makasımla kesip kapatıyorum. Şimdi ikinci ipimi alıyorum.
Bir zincir çekip topuk kısmına geçeceğim. Topuk kısmını da yapmak için bu birleştirdiğim yeri ortalıyorum. Şöyle göstereyim. Tam ortaya bunu alarak 10 tane trabzan buradan, 10 tane trabzan da buradan olmak üzere 20 tane trabzanla başlayacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. trabzana batıyorum. Ve 3 zincir yukarı çıkıyorum. Başına dolayıp ikinci trabzanımı yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane de buradan yapacağım. 20 tane trabzanı tamamlayayım. 20 tane trabzan yaptıktan sonra 3 zincirle geriye dönüyorum ve her trabzanın başına birer defa batarak 20 trabzan örüyorum. İkinci sıramı da 20 trabzanla tamamlayacağım. 3 trabzanla geriye döndüm ve bu başta 8 tane trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. trabzanımı da yaptıktan sonra 4 tane hemen yanındaki trabzanın başına batarak bir sık iğne yaptım ve 4 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3 ve 4. Tekrar 8 tane ikili trabzanımı başa kadar yapacağım. 3 zincirle geriye döndüm ve yine 8 tane trabzanın üzerine yine 8 trabzan yapıyorum. 2, 4, 6, 8. Şimdi burada sık iğnemin başına battım. Başına dolamadan bir tanesini çıkarttım. İkincini batıyorum ve ikisini de topladım ve 3 tane tığımda 3 tane ilmeğim oldu. Üçünü birden topluyorum. Tekrar yanındaki sık iğneye batıyorum ve çekmeden bir yanındakine daha batıp tığımda 3 tane ilmek olmak üzere üçünü birden çekiyorum. Yani hepsini bir topluyorum. Şimdi burada geriye kalan 8 tane trabzanımı da hepsinin üstüne tek tek batarak tamamlıyorum. 3, 4, 5, bunu tamamlayayım. 3 zincirle geriye döndüm ve buradaki 8 trabzanımı yine aynı şekilde yapacağım. 8 tane trabzan tamamladıktan sonra bu baştaki sık iğnemin başına batıyorum ve çekmiyorum. Tekrar yanındakine batıp üçünü bir topluyorum. Tekrar burada 8 trabzanımı da yapacağım ve geri döneceğim. Buradaki 8 trabzanı da yaptıktan sonra topuk kısmı bitiyor ve şöyle ikiye katlıyorum. Arka tarafından burayı birleştireceğim.
Karşılıklı trabzanları birbirine bağlıyorum buradan. Birleştiriyorum yani. Ve bir zincirle sıkılıyorum. Bu ipimi de buradan bitiriyorum. Topuk kısmı da tamamlanmış oldu. Şimdi şu kısmı yapacağım. Beyaz ipimi alıyorum. Bu topuk kısmını 5 sıra yapmış olduk. Ve bu ortasından son trabzan başlarında olmak üzere tutturuyorum. 3 zincir çekiyorum. Ve aynı yere ikili trabzan yapıyorum. Ve bu her sıradaki trabzanların başına ikişer tane trabzan yapacağım. 5 sırada yani 10 trabzan olacak. 2, 4, 6, 8, 10. 10 tane burada, 10 tane de burada, yani 20 trabzana tamamlayacağız. 13 tane de burada kalmıştı. Yine toplamda 33 tane trabzanımız olacak. Devam ediyoruz buradan. Bu sırayı da bu şekilde tamamlayarak geleceğim inşallah.
Bu şekilde birinci sıramız tamamlanmış oldu ve burayı da 1, 2, 3 sıra 33 tane trabzan olmak üzere 3 sıraya tamamlıyoruz. 3 sıra beyaz ipi ördükten sonra bu ipimi de kesiyorum ve beyaz ipimle işim bitiyor. Diğer ipimi alacağım. Ve bu ipimle de bir sıra ikili trabzan yapıp geri döneceğim. Birinci sırayı tamamladıktan sonra şimdi şu lastik kısmını yapacağız. 3 zincirle yukarı çıktıktan sonra başına doluyorum ve yanındaki trabzanın arka tarafından girip belinden dolayarak ipimi çıkartıyorum ve ikili trabzan yapıyorum. Onun yanındakini de önden alıyorum ve tekrar ikili trabzan, yanındakini arkadan, yanındakini ön taraftan doluyorum ve ikili trabzan yapıyorum ve yanındakini arkadan, onun yanındakini önden, yanındakini arkadan, bu şekilde. Bu sırayı bu şekilde tamamlayalım. Üçüncü sıraya geldim. Tekrar 3 zincirle yukarı çıktım. Arkadan aldım trabzanımı tekrar arkadan alarak ikili trabzan yapıyorum. Önden aldıklarımı da aynı şekilde önden alarak ikili trabzan yapıp üçüncü sıramı da bu şekilde tamamlayacağım.
Gördüğünüz gibi bu sırayı da böyle tamamlayalım. Üçüncü sırayı da ördüm. Ben tamamladım arkadaşlar. Şimdi ipimi koparıyorum. Arkadan gizliyorum. Gördüğünüz gibi hepsi bu kadar arkadaşlar. Çok kolay ve zevkle örülen bir patik. Tavsiye ederim örmenizi. Şöyle manken ayağımıza da giydirelim. Arkadaşlar, eğer bu videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanalıma da abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Eğer destek verirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Şimdiden teşekkür ederim. Gördüğünüz gibi patiğimiz bu kadar. Şimdiden yapacaklara kolay gelsin diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.